Ne ateş var ne de duman amma, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman amma, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Baban der al gırnatene oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Baban der al gırnatene oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el oluyla çalar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el oluyla çalar Ali Cabbar.